Bu ders anlatacaklarımı çok iyi dinlemeni istiyorum çünkü Lewis yapısından bahsedeceğim. İyonik bağı da, kovalent bağı da en iyi anlayabileceğin yer buradan geçiyor. Burayı dikkatli bir şekilde dinlersen iyonik ve kovalent bağ artık daha kolay gelecek sana. Bugün anlatacağım kısım Lewis yapısı, Lewis elektron nokta yapısı. Bunlarla kovalent bağlı bileşikler nasıl yazılıyor, iyonik bağlı bileşikler nasıl yazılıyor bunlardan bahsedeceğim. O zaman vakit kaybetmiyoruz. Hazırsak başlayalım. Şimdi Lewis nokta yapısına geçmeden önce şunu söylemem lazım. Element molekülleri veya işte bileşik molekülleri veya bileşikler neyse artık bunların oluşması güçlü etkileşimlerle meydana geliyordu. İşte son katmanındaki elektron sayısına bakarak yapıyorduk. Yani değerlik elektron sayılarına bakarak bir atomun işte iyonik bağlı bileşik mi yapacak, kovalent bağlı bileşik mi yapacak, bunların kararını veriyorduk. İşte bunları noktasal olarak gösterme şekline biz Lewis gösterim diyoruz. Yani bir element sembolünün çevresine elementin değerlik elektronlarını nokta şeklinde göstermeye biz Lewis yapısı ya da Lewis elektron nokta yapısı şeklinde bir ifade kullanıyoruz ya da Lewis elektron gösterimi. Peki nasıl yapılıyor? Şöyle yapıyorsun. Önce bir elektron dizilimini yazıyorsun. Bir tane örneklendireyim. Mesela mesela ne olsun? Şey yazalım. Sodyumu yazalım mesela. Sodyum on bir. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S bir oldu değil mi? Bunun değerlik elektronları hangisidir? Son katmandaki bir elektron değil mi? Yani işte buna bakarak yapıyorsun. Elementin sembolünü yazıyorsun. Sodyum ve değerlik elektronunu nokta şeklinde gösteriyorsun. Başka bir tane göstereyim. Mesela sekiz yazayım. Ne olsun? bir S iki, iki S iki, iki P dört şeklinde belirttim. Sembolü yazıyorsun. Bunun değerlik elektron sayısı yani valans elektron sayısı altı. Önce birer tane yazıyorsun. dört tarafına birer tane. bir, iki, üç, dört. Sonra beş, altı. Bu şekilde artık dört tane birer tane yazdıktan sonra dört tane işte bir nokta yazdıktan sonra diğerlerini yanlarına eklemeye başlıyorsun. altı olduğu için bu şekilde belirttim. Bir tane daha yazayım. Mesela mesela ne olsun? Flor olsun dokuz. bir S iki, iki S iki, iki P beş. Bunun değerlik elektron sayısı yedi. Floru yazdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde gösteriyoruz dostum. Hemen bak burada örnek var. Ne vermiş burada? Alüminyum vermiş. Değerlik elektron sayısı kaç? üç. Yazıyorsun işte alüminyum sembolünü yazdın. Sonra birer tane noktayı bu şekilde üç tarafına koyduk. dört tarafı var ama üç tane olduğu için bu şekilde üç tarafına koymuş olduk. Burada ne var görüyor musun? Fosfor var. Değerlik elektron sayısı beş. O zaman ne yapmam lazım? beş nokta. Önce birer tane yazıyorsun. bir, iki, üç, dört. Sonra birinin yanına ikinciyi ekliyorsun. Şimdi burada önemli bir detaydan bahsedeceğim. Buradaki tek noktalar var ya, bak şunlar ikili noktalar. İkili nokta, ikili nokta. Her bir yönde ikili nokta varsa bunlar bağ yapmıyordur. Tek başına bulunan nokta sayısı kadar bağ yapar bir atom. Onu yazayım, şöyle yapalım. Bir atom Lewis yapısındaki tek nokta sayısı kadar bağ yapabilir. Tabii ki farklı örnekleri var. Genel olarak bunu söylüyoruz. Yoksa Bu Lewis yapısındaki tüm noktaları kullanarak bağ yapanlar da var. Ama genel bir ifadedir bu. Çok faydasını görürsün. Mesela gel şurayı yapalım. Şimdi hidrojen neydi? bir S birdi. Yani değerlik elektron sayısı birdi. O zaman bir tane noktayı koyduk. Helyumu sonra göstereceğim. Lityuma bak. bir S iki, iki S bir. Değerlik elektron sayısı birdi. Bir tane nokta koyduk. Berilyuma bak. bir S iki, iki S iki. Değerlik elektron sayısı iki olduğu için iki tane nokta koyduk. İki noktayı birbirinden uzak yerlere, yerlere yerleştirdik. Diyebilirsin hocam helyumda da iki tane nokta olacak. bir S iki. Bunları niye böyle yapmadık? Ne demiştim? Bak yukarıya geldim. Bir atom Lewis yapısındaki tek nokta sayısı kadar bağ yapar. Helyum neydi? Soy gazdı. Soy gaz bağ yapar mı? Yapmaz. İşte eğer bak helyumu böyle yazarsam iki bağ yapar gibi bir durum ortaya çıkıyor. Yanlış. Mesela hidrojen bir bağ yapacaktır. Lityum bir bağ yapacaktır. Berilyum iki bağ yapacaktır. iki A grubu. Bor üç bağ yapacaktır. İşte karbon dört bağ. Azota bakalım. üç tane tek nokta var. Görüyor musun? Bak şöyle. bir, iki, üç tane tek nokta var. üç bağ yapar. Oksijende iki tane tek nokta var. iki bağ yapar. Florda bir tane tek nokta var. bir bağ yapar. Neonda tek nokta yok. Hep ikili, görüyor musun? O yüzden bu bağ yapmaz. E aynı durum helyum için de geçerli. O yüzden helyumun noktalarını yan yana yazıyorsun. Tamam mı dostum? Şimdi bir de iyonlarda Lewis yapısı yazmak var ki burada çok güzel bir şey var. Metaller ne yapar? Elektron verir, değil mi? Hangi elektronlarını verir? Değerlik elektronlarını. Şöyle örneklendireyim. Mesela sodyum on bir dedim. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S bir, değil mi? Bunun Lewis yapısı şöyleydi. Şu şekilde gözüküyordu. Tek nokta. Peki sodyum kararlı olmak için ne yapacaktır? Bir elektron verecektir. Yani bir S iki, iki S iki, iki P altı oldu. Bak değerlik elektronunu verdi. Sonuçta Lewis yapısı da sadece değerlik noktaları şeklinde yazıldığı için, yani değerlik elektronlarını yazdığımız için sodyum burada. İşte o bir elektronu verdi ya, gidip de aa şimdi sekiz tane var ben buna sekiz tane nokta koyayım şeklinde sakın düşünme, yanlış yaparsın. Değerlik elektronunu verdiği için gitti üzeri artı bir. Ne köşeli parantez ne bir şey. Artı yüklülerde nokta silersin, eksi yüklülerde nokta ilavesi yaparsın. Bir tane daha artı yüklü göstermek istiyorum. Mesela magnezyum on iki diyelim. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S ikidir. Bunun Lewis yapısı iki tane nokta bu şekilde gözükür. Ama magnezyum soy gaza benzemek için iki elektron verecek ki şunu unutma. Metaller soy gaza benze-, benzediğinde elektron verip bir üstteki soy gaza benzerler. Bak bu iki elektron verdi değil mi? on ikiye artı iki oldu. bir S iki, iki S iki, iki P altı oldu. Üçüncü periyottu ama nereye benzedi? İkinci periyot soy gazına benzedi. Yani kendinden önceki soy gaza benzeyecek metaller. Ve ne oldu? Magnezyum iki tane değerlik elektronunu verdiği için bu şekilde yazıldı. Alt katmanı yazmıyoruz. Değerlik elektronlarını kaybettiği için, var olan noktaları kaybettiği için onları sildik ve üzerine yükü yazdık. Ama eksi yüklü olsaydı mesela flor dokuz, flor dokuz, bir S iki, iki S iki, iki P beşti. Soy gaza benzemek için ne yapmak ister? Bir tane elektron almak ister. Flor bir tane elektronu aldığında ne oldu? dokuz eksi bir oldu. on elektronu olacak. Yani bir S iki, iki S iki, iki P altı oldu. Bak flor şuydu normalde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi nokta vardı. Böyleydi. E dışarıdan bir elektron aldı ya. Şöyle olacak bak. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi vardı. sekizinci elektronu aldı şuraya ve köşeli parantez üzeri eksi bir. Yani eksi yüklü olduğunda nokta ilavesi yapıp köşeli parantez üzerine yük yazıyorsun. Artı yüklülerde nokta silip sadece üzerine yük yazıyorsun. Köşeli parantez falan yok. Bir örnek daha yazacağım buraya. Mesela azotu yazayım. Azot yedi. bir S iki, iki S iki, iki P üçtür. Soy gaza benzemek için üç elektron almak isteyecek. Normalde bunun Lewis yapısı bu şekildeydi. Şöyle duruyordu. E, azot soy gaza benzemek için ne yaptı? üç elektron aldı. bir S iki, iki S iki, iki P altıya dönüştü. Normalde beş noktası vardı. Şu şekilde beş noktası vardı. Dışarıdan da üç tane aldı. Onları da yanına yazdık. Köşeli parantez üzeri eksi üç şeklinde yazdık. Soy gazlara benzemek için demek ki ametaller kendi periyodundaki soy gaza benziyor. Neydi? İkinci periyottaydı. İkinci periyot soy gazına benzedi ama metaller bir üstteki periyodun soy gazına benziyor. Tamam mı dostum? Mesela bak burada örnek vermiş işte. Alüminyumunki neydi? Normalde üç tane noktası vardı. A L bir, iki, üç. üç elektron verdiğinde işte onlar gidecek. O noktalar gidecek. Alüminyum artı üç. Bunun Lewis yapısı bu kadar. Ama eksi yüklülerde fosfor neydi? beş A grubuydu. Normalde bir, iki, üç, dört, beşti. E dışarıdan üç tane elektron aldı. Eksi üç yüklü olacak ya soy gaza benzemek için. E köşeli parantez üzerine eksi üç yazdık dostum. Burada da bak bazı örnekler vermiş işte. Ne olmuş? bir A grubu artı bir değerlik alıyor. Zaten değerlik elektron sayısı birdi. Ne oldu işte lityuma örnek vermiş. Lityum bir elektron verdi. Aha bu şekilde gözüldü, gözüktü. iki A grubunda mesela berilyum vardı. iki noktası vardı. Artı iki olunca o ikiyi kaybetti. Direkt yazdık. Bor mesela üç A grubuydu. Şöyle üç tane noktası vardı. Gitti. Bu şekilde gösterdik. dört A grubu bak eksi dört diyor. dört elektron aldı. Normalde bir, iki, üç, dört vardı. dört de dışarıdan aldı. Ne olacak? Bu şekilde yapıp köşeli parantez üzere eksi dört yazdık. E beş A grubu normalde beş A grubunda beş tane nokta vardı. bir, iki, üç, dört, beş böyle duruyordu. üç tane aldı. Bu şekle geldi. Oksijen altı nokta var mesela. bir, altı A grubu ya iki, üç, dört, beş, altı idi. Böyleydi. E dışarıdan iki tane alınca bu hale gelmiş oldu. E yedi A grubuna floru vermiş mesela. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi idi. Dışarıdan bir tane aldı. Eksi bir oldu. Bu şekilde gösterdik. E sekiz A grubu nötrdü zaten. Soy gazdı. sekiz tane var. Aha bu şekilde zaten gözüküyor. Köşeli parantez olsa da olur, olmasa da olur. Gel o zaman bak örnekler diyor. Yukarıdaki taneciklerden hangilerinin Lewis yapısı doğru verilmiştir diyor. Şimdi burada ne var? Azot var. Azot yedi değil mi? bir S iki, iki S iki, iki P üçtü. Değerlik elektron sayısı beşti. bir, iki, üç, dört. Bir tanesinin yanına ikinciyi koyduk. beş. O zaman bu doğru. Magnezyum nasıl yazılıyordu? Magnezyum şöyle şuraya yazalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki idi. iki A grubu, değerlik elektron sayısı iki olduğu için iki nokta var. Bu da bu şekilde gösterilir. Doğrudur. Oksijene bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P dörttü. Normalde bir, iki, üç, dört, beş, altı nokta vardı. Eksi iki diyorsa dışarıdan iki tane elektron aldı. O zaman köşeli parantez üzeri eksi iki şeklinde olur. Yani bu da doğru bir gösterimdir. Cevap ne oldu? Hepsi A seçeneği. Buraya bakalım, diyor ki yukarıdaki atom ve iyonların Lewis gösterimlerindeki nokta sayılarının karşılaştırılması. Şimdi magnezyum on ikiye artı iki. Normalde magnezyum on iki dediğimizde neydi? bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki idi. Yani şöyle bulunuyordu. Şu şekildeydi. Ama o iki elektronu verdiği için magnezyum artı iki oldu. Yani bunun nokta sayısı sıfır. S eksi iki var mesela. S on altı, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P dörttü. S'nin normalde bir, iki, üç, dört, beş, altı noktası vardı. Eksi iki diyor. O zaman iki tane daha ilave ettik. Köşeli parantez üzeri eksi iki. Yani bunun nokta sayısı ne oldu? sekiz oldu değil mi? Bana onu soruyor. Nokta sayısını soruyor. Flor dokuz diyor. Bakalım bir S iki, iki S iki, iki P beşti. yedi nokta olacak. Değerlik elektron sayısı yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. E o zaman nokta sayılarını karşılaştırırsak iki, üç, bir olacak. Var mı? Bakıyoruz. iki, üç, bir cevap da E seçeneği. Şimdi iyonik bileşiklerde Lewis yapısı nasıl yazılır? Kovalent bileşiklerde nasıl yazılır? Bunlardan bahsedelim istersen. Şöyle bir şey var. Neydi? İyonik bağlı bileşiklerde metaller elektron veriyordu. Ametaller elektron alıyordu. Kime örnek vermiş burada? Bak mesela sodyum klorürü örnek vermiş. Sodyum neydi? bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S birdi. Yani bunun Lewis yapısı şöyleydi. Artı bir yüklü hale geldiğinde Lewis yapısı ne olacak? Artı bir. Bu şekilde olacak. E, klor neydi? yedi A grubu elementiydi. yedi tane noktası vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi noktası vardı. E, kararlı hale gelmek için dışarıdan bir tane alacak soy gaza benzediğinde. E, ne olacak? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi idi. sekize tamamlanmış olacak. Üzeri eksi bir oldu. Şimdi artı ve eksi sayısını eşitlemek için ne yapıyorduk? Formüle bakıyorduk. Şimdi bu Na artı bir, Cl eksi bir. Yükler toplamı sıfır mı? sıfır. O zaman demek ki bu bileşik NaCl'ymiş. Birer tane kullandık. Peki Lewis yapısı nedir derse, işte bu Lewis yapılarını yan yana yazıyorsun. Sodyum artı böyle yazılıyor. Klor eksi böyle yazılıyor. Al sana NaCl'nin Lewis yapısı dostum. Mesela M G C L iki diyor. Şimdi magnezyum bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki'dir. Yani normalde şöyleydi ama kararlı olduğunda iki elektron verdi. Magnezyum artı ikiye dönüştü. E klor neydi? Klor bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi idi. Eksi bir oldu. Yani dışarıdan bir tane aldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oldu ve üzeri eksi bir oldu. Şimdi bak magnezyum artı iki, klor eksi bir. Artı ve eksi sayısını eşitlemem lazım. Yani bundan bir tane alıyorsam bundan iki tane almam lazım ki artı ve eksi sayıları eşit olsun. M G C L iki olmalı benim bileşiğim. Değil mi? Artı eksi sayısını eşitlemem için böyle yapmam gerekiyor. Demek ki Lewis yapısında bir tane M G olacak. Şundan bir tane olacak. O zaman iki tane de C L olacak. Yani şundan iki tane olacak. Bu şekilde yazabiliyoruz. Ya da bazı kaynaklarda şöyle de görebilirsin. M G artı iki, iki tane C L eksi şeklinde gösterilebilir. Bu da doğrudur. Öteki de doğrudur dostum. Şuraya bir ek örnek yapmak istiyorum. Mesela alüminyum on üç L, alüminyum on üç ne olsun? İşte bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P bir. Kararlı olunca ne yapacak? üç elektron verecek. Artı üç yüklü olacak. bir S iki, iki S iki, iki P altı olacak ki Lewis yapısı elektron verdiği için bu şekilde olacak. Mesela oksijenle yaptığını düşünsek. bir S iki, iki S iki, iki P dört. E, kararlı olmak için ne yapar? Dışarıdan iki elektron alır. bir S iki, iki S iki, iki P altıya dönüşür. Şöyle normalde altı tane noktası vardı. Şöyleydi. Dışarıdan da iki tane aldı. Üzeri eksi iki oldu. Şimdi alüminyum artı üç, oksijen eksi iki. Alınan verilen elektron sayısı eşit olacak. Yani artı kaçsa eksi de o kadar olacak ki sıfırlansın. Şundan iki tane alsam, şundan da üç tane alsam, ikisi de biri artı altı, biri eksi altı sıfırlanmış oldu. Yani bu bileşik A L iki O üç olacak. Demek ki Lewis yapısı da şöyle olacak. iki tane A L artı üçten üç tane de oksijen eksi ikiden alırsak al sana işte bu bileşiğin Lewis yapısı diyoruz. Moleküllerde Lewis yapısı dediğimizde ya da kovalent bağlı bileşiklerde Lewis yapısı dediğimizde ortak kullanılıyor. Böyle köşeli parantezler, eksiler, artılar orada yok. Bunu sakın unutma. Burada işte söylüyor. Atomlar arasında ortak kullanılan elektronlar atomların sembolleri etrafında işte çiftler şeklinde gösteriliyordu. Yani aralarında böyle iki atomun arasında gösteriliyordu. Bu elektronlara bağlayıcı elektronlar ya da ortaklanmış elektron çifti ifadesini kullanıyoruz ki hidrojenden örnek vereyim. Hidrojenin bir tane noktası vardı. Neden? Hidrojen çünkü bir S birdi. E bir tane noktası olduğu için değerlik elektron sayısı bir olduğu için böyle. İki tane hidrojen H iki molekülünü oluşturacaksa bunun da bir tane elektrona ihtiyacı vardı. Diğerinin de bir tane ihtiyacı vardı. Bu da yani bir bağ yapmak istiyor. Diğer hidrojen de bir bağ yapmak istiyor. İşte onlar ortak kullanıyor. Ne demiştik? Ortak kullanılan her elektron çifti bir bağ demekti. Onu işte ne yapıyorduk? Böyle gösterebiliyorduk ya da bu şekilde. İşte buna biz ne diyoruz? Bağlayıcı ya da ortaklanmış elektron çifti ifadesini kullanıyorduk. Mesela F iki olsaydı, F iki molekülünde flor dokuz, bir S iki, iki S iki, iki P beşti. Yani bunun bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi noktası var. Tek nokta sayısı kadar bağ yapıyor. Yani flor bir bağ yapmak isteyecek. E, F iki molekülünde e, diğer flor da bir bağ yapmak isteyecek. Yani şöyleydi. Şu şu şekilde duruyor. Diğer flor da diyor ki abi bende de bir tane var diyor. Gel ortak kullanalım. Aha bu şekilde oluşturuyorlar. Bak şuna biz ne diyoruz işte? Bağlayıcı elektron çifti diyoruz. E peki diğerleri ne? Dur şöyle göstereyim. Şu, şu, şu.
Bunlar bağa katılmadı değil mi? İşte bunlara da, hatta aynısı şurada da geçerli. Bunlara da bağlayıcı olmayan ki genel olarak ortaklaşmamış elektron çifti ifadesini kullanıyoruz dostum. O zaman gel tek tek moleküllerden bahsedelim. İşte hidrojen neydi? birdi. Lewis yapısında bir nokta vardı. Bununla bu ortak kullanacak elektronları. Ortak kullandığı işte şöyle gösterebilir veya şöyle gösterebiliriz. Buna bağlayıcı elektron çifti ifadesini kullanıyoruz. E, F iki molekülünü söylemiştim. E, bir bağ yapmak istiyor. Bu da bir bağ yapmak istiyor. Aha bak işte aralarında bir tane bağ yaptılar. İster böyle göster, ister dik şekilde göster, ister böyle. Bunlara biz ne diyoruz? Bağlayıcı elektron çifti diyoruz. Şunlar ne oluyordu? Şunlar da şöyle ortaklaşmamış ya da bağlayıcı olmayan elektron çifti şeklinde söyleniyordu. O iki molekülüne bakarsak iki tane tek noktası var. Hatta şöyle şu renkle göstereyim bak. İki tane tek noktası var. İki bağ yapmak istiyor ikisi de. O zaman diyor ki gel sen iki elektronunu getir. Ben de iki elektronumu getireyim. Aha ne yaptılar? Bak ortak kullanılan elektron sayısı dört. Yani iki tane bağlayıcı elektron çifti var. Bu da iki bağ demektir. Şunlar ne oluyordu? Ortaklaşmamış elektron çifti oluyordu değil mi? Onu da belirtelim. Kaç tane var? Toplamda dört çift ortaklaşmamış elektron var. iki çift de bağlayıcı elektron var diyoruz. N iki molekülünde bir, iki, üç tane tek noktası olduğu için üç bağ yapmak isteyecek. O zaman iki tane azot atomu arasında toplam üç bağ yapıldı. Şunlar da diğer elektronları bu şekilde gösteriyoruz. Bak burada yine hatırlatayım. Burada azot ne yapacak? Şöyle bakarsak oktetini tamamladı. Toplam sekiz elektron. Ortak kullanılanlar ikisine de sayılır. E, haliyle diğer azot da ne yapacaktır? Oktetini tamamlamış olacaktır. H F molekülünde ise bak hidrojenin Lewis yapısı buydu. Florun Lewis yapısı ise yedi tane noktaydı. yedi A grubunda olduğu için. E, hidrojen de bir bağ yapmak istiyor. Flor da bir bağ yapmak istiyor. Diyor ki abi gel biz bunları ortak kullanalım diyor. Şunları bir araya getirelim. E, ne yapıyorlar? Bir araya getiriyorlar. Bak bağlayıcı elektron çifti. İster şöyle göster, ister şu şekilde yaz ya da araya iki nokta şeklinde de gösterebilirsin. Şunlar neydi? Ortaklaşmamış elektron çiftleri. Aynı şekilde şöyle belirtelim. Şunları bir daha yazmak istiyorum şuraya. İşte bunlar ortaklaşmamış elektron çifti. Bu da bağlayıcı elektron çifti oluyor. H iki O molekülünde hidrojen bir bağ yapmak istiyor. Oksijen iki bağ yapmak istiyor. O zaman ne yapıyor? Şunu unutma. Önemli bir şeyden bahsedeceğim. Böyle çok atomlu moleküllerde merkez atom bağ sayısı fazla olandır. Bak bu iki bağ yapmak istiyor. Bunlar bir bağ yapmak istiyor ya. Merkez atom oksijen olacaktır. Yani diğerleri oksijene bağlanmak isteyecektir. E ne oldu o zaman? Bak hidrojenin birisi geldi bu oksijenin şeyine bağlandı. O tek noktasına. E bu da geldi buraya bağlandı. Aha bak şunları oluşturdu. Bağlayıcı elektron çiftleri. Bunu şöyle de gösterebilirim mesela. Şu şekilde de gösterebilirim. Şunlar ortaklaşmamış elektron çiftleri. Şurada gösterilenler. Diğerleri ise bağlayıcı elektron çifti ya da ortaklanmış elektron çifti şeklinde söylenecektir. C O iki molekülünde ise bak karbonun dört tane tek noktası olduğu için bu dört bağ yapmak isteyecek. Oksijenin iki tane tek noktası olduğu için iki bağ yapmak isteyecek. O zaman karbon diyor ki kardeş ben dört bağ yapmak istiyorum. Oksijen sen iki bağ yapmak istiyorsun. C O iki molekülünden bahsediyorsak o zaman diyor ki gel İkisini senle paylaşayım. İkisini de senle paylaşayım. Böylelikle ben dört bağımı yapmış oldum. Sen de iki bağını yapmış oldun. Oh mis. Şunlar da zaten bağ oluşumuna katılmayan elektronlar, yani bağlayıcı olmayan elektronlar. Ne oldu işte şunlar. Şu ikililer bağ yapmıyordu. Tekliler bağ yapıyordu. Oksijendekilerden dolayı burada toplamda dört çift, şöyle yazalım. E, hatta ortaklaşmamış elektron çifti dersek dört. Ama şöyle derse ortaklaşmamış elektron sayısı derse, çifti değil sayısı derse sekiz. Aynı şekilde bağlayıcı elektron çifti burada bir, iki, üç, dörttür ama bağlayıcı elektron sayısı deseydi sekiz diyecek. Şimdi bakalım örnekte ne diyor? Aşağıdaki maddelerden hangisinin Lewis yapısı yanlış verilmiştir? C O iki neydi? Karbon dört tane tek noktası vardı. Şöyleydi. Yazayım aslında altlarına şöyle. Hidrojen böyleydi. Berilyum iki A grubu bir S iki iki S ikiden dolayı bu iki bağ yapmak isteyecek. Karbon bir S iki iki S iki iki P iki yani dört A grubuydu. dört tane tek noktası olacak. Azot neydi? bir S iki iki S iki iki P üç yani beş A grubuydu. beş tane tek no- şöyle noktalar olacak. beş noktası olacak. Tek nokta değil. Oksijene baktığımızda da bir dakika dur şu karıştı. Heh. Oksijen altı A grubu bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da iki bağ yapmak istiyor. Sodyuma geldiğimizde bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S birdi. Yani bir tane noktası var. Onu da böyle gösterdik. Ve kükürt bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P dörttü. Yani altı A grubu bir, iki, üç, dört, beş, altı bu şekilde yazdık. Şimdi karbon dört bağ yapmak istiyor. Oksijen iki bağ yapmak istiyorsa o zaman bunlar karbona bağlanmalıydı. Bağ sayısı fazla olan merkezde olur ve bunun Lewis yapısı bu şekilde gözükmeli. Burada oksijen dört bağ yapmış oluyor. Oh artık daha neler yani, olur mu öyle şey? Bu yanlış. Yanlışı bulduk ama diğerlerine bakalım. H iki S diyor. Bak S kaç? altı A grubu. iki bağ yapmak istiyor. Hidrojen bir bağ yapmak istiyor. Aha bak şunlar yaptı. Şöyle oldu aslında. Hidrojenle şeyler S'ler bağ yaptı. Şunlar da katılmadı. Tamam, bu doğru. Oksijen üzeri eksi iki. Oksijende altı nokta vardı. iki tane de dışarıdan aldı. Eksi iki dediği için iki tane ekledik. Tamam, bu da olur. Na iki O bak bu iyonik bileşik. Neden? Metalle ametal. Na ne yapar? Sodyum bir elektron verir. Sodyum artı bire dönüşür. E, oksijen iki elektron olur. Oksijen eksi ikiye dönüşür. Yani Lewis yapısı bu şekilde olur. E, birisi artı bir, birisi eksi iki. Na iki O dediği için iki tane sodyum, bir tane oksijen. Evet, gösterim doğrudur. Berilyum iki A grubu da iki nokta olmalı. Bu da doğrudur. Biz yanlışı zaten kafadan bulmuştuk. Cevap A seçeneğidir. Burada bakalım ne diyor? C L eksi ve N iki molekülleri için ha, şimdi hangileri diyor ki C L iki molekülünde daha büyüktür? Şimdi azot bir S iki, iki S iki, iki P üç olduğu için beş A grubu elementi Lewis yapısı bu şekilde. E, klora bakarsak eğer bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P beştir. yedi A grubudur. Yani yedi tane nokta olmalıdır. Onu da bu şekilde belirtiyorum. Şimdi ne diyor? N iki ve C L iki. Şimdi C L bir tane tek noktası olduğu için bir bağ yapacaktır. Çok güzel. Diğer noktaları çevresine gösteriyorum. Çift olanları böyle yazıyorum. Tekler bağ yapıyor. E, azotun tekte bulunan bir, iki, üç tane tek noktası var. O zaman N iki molekülü üç bağ yapacaktır ve bağ yapmayanları da şunlar bağ yapmayanlar. Bak şöyle tek nokta olanlar da şunlar, görüyor musun? Bunlar da bağı yapanlar. He, o zaman baktığımızda diyor ki ortaklanmış elektron çifti. Ortaklanmış elektron çifti aslında bağ sayısıdır. Bağ sayısı bunda bir tane ama bunda bir, iki, üç tane. O yüzden bu N ikide daha büyüktür. Olmadı. Ortaklanmamış elektron çifti. Yani bağ yapmayan elektron çifti. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane bunda var. Diğerinde ise iki, dört, yani toplam dört elektron. E, burada altı çift, bunda ne var işte? iki çift var. Bundan dolayı bu C L ikide daha büyüktür. Bu şekilde gösterdik. Lewis nokta yapısındaki diyor nokta sayısı. Şimdi C L ikide şöyle yaptık ya, şu noktalar duruyor. Eyvallah. Bağdaki bir bağ olduğu için o da iki nokta demek aslında. Bu şekilde gösterebiliriz. Toplamda kaç nokta var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on iki mi? Evet, on iki nokta olacak diyor. on iki mi on dört mü la? Dur bakayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört nokta var. He, çok güzel. Bunda on dörtmüş. Peki N ikidekine bakalım. bir, iki. Şu bağdakiler de şöyle gösterilebilir. Her bağ iki tane elektrondu. Şöyle yazdık. E burada ne oldu? iki, dört, altı, sekiz, on oldu. He, o zaman o zaman C L ikideki daha büyük oldu gördüğün gibi. Bana da C L ikidekilerin büyük olduğunu soruyor. Cevap C seçeneği iki ve üç olacak. Bakalım bu soruda ne diyor? H iki O molekülü ile ilgili. Şimdi hidrojen şöyleydi. Tek noktaydı. E, oksijene geldiğimizde ise bir S iki, iki S iki, iki P kaç oluyor? dört, altı A grubu olduğu için altı nokta. bir, iki, üç, dört, beş, altı. E, H iki O dediğinde oksijen iki bağ yapmak isteyecek. Hidrojen bir bağ yapmak isteyecek. Nokta sayısı kadar bağlarını yazdım. E şunlar bağ yaptı bak. Şu ve şu bağ yaptı. Şunlar yapmadı. O zaman onları oksijenin çevresine yazdım. Bu şekilde bir yapı oluştu. E zaten şu çizgi iki nokta demektir. Yani böyle de gösterilebilir. Birincisi doğrudur. Lewis nokta yapısı. Bağlar kovalenttir. Hidrojen de ametal, oksijen de ametal. Birisi bir A grubunda hidrojen ametal, e diğeri de altı A grubunun ilk elementi ametal. Ametal ametal arasında kovalent bağ oluşur. Hatta farklı ametal atomlar arasında olduğu için de polar kovalent bağı da söyleyebilirsin. Diyor ki oksijen atomu oktete, hemen gösteriyorum. Şu şekil doğru olduğu için bunun üzerinden gösterebilirim. Hidrojen atomu dublete ulaşır. Bak ortak kullanılanları da saydığımızda oksijen sekize tamamladı oktet. Hidrojene bakarsan ortak kullanılanları saydığımızda o da ikiye tamamladı. Yani helyuma benzedi. Evet, o dublete ulaştı. Oksijen oktete ulaştı. Doğrudur. Cevap hepsi doğru. E seçeneği. Evet güzel insan.
Ne yapmış olduk? Lewis yapısını da anlatmış olduk. Sonraki derslerimizde neyden bahsedeceğim? Molekülün polarlığı, molekülün apolarlığı diye bir şey var. Orada sana şekiller üzerinde anlatacağım ama müthiş bir pratik yöntem de öğreteceğim sana. Yani tık diye kafana oturacak pratik bir yöntem de öğreteceğim. Hatta ezberlemeyi sevenler için de bir tablo oluşturacağım. Ne kadar böyle gerekli varsa polar apolar molekül onları da yazacağım dostum. Ama onlar bir sonraki dersin konusu. Tabii o bir sonraki dersi görmek istiyorsan e, benim şevkimi arttırman lazım. Şu kanala abone olursan çok mutlu olurum. Bak kanala abone olun dostum. Bak büyümem lazım. Sizle beraber büyümem lazım. Daha çok işimiz var. on ikinci sınıfa geleceksin. Sınavlara gireceğiz. Orada da destek olacağım. Kazan kazan. Anladın sen beni. Kanala abone olursan çok mutlu olurum. İki fosfor bir asit. Kimya bu kadar basit. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kal.